MedyaRota altyapısıyla hazırlanan Bi Dünya Haber programının bu haftaki bölümüyle karşınızdayız. Gündeme bomba gibi düşmüş haberlerimizle hep birlikte başlıyoruz.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Cem Yılmaz geçtiğimiz günlerde Ekim ayından bu yana aşk yaşadığı Serenay Sarıkaya'ya evlenme teklif etti ve güzel oyuncudan evet cevabını aldı. İkinci kez baba olmak isteyen Cem Yılmaz pandemi süreci bittikten sonrasında görkemli bir düğünle dünya evine girmeyi planlıyor. Hep birlikte sosyal medyadan nasıl yorum almışlar bakalım. Serenay Sarıkaya, aferin kızım bu erkek milleti anca elli yaşında adam oluyor zaten denmiş. Ben de yaşlı biri olarak söylüyorum, var bir hayalimiz denmiş. Sanırım amca yetmiş yaşında. Zengine aşk evliliği, fukaraya da çocuk gelin derler Müge abla denmiş.
Allah'ım ya, bu kadar insan arasında hep gelir beni bulur ya.
Cem Yılmaz, Serenay Sarıkaya'nın doğmasını bekliyor denmiş. Tam da görünüşe göre ayrı ayrı çok sevilen bu iki sanatçının bir araya gelmesi hayranları tarafından çok da hoş karşılanmamış demek üzereyken Cem Yılmaz'ın altı Mayıs Çarşamba günü Twitter'dan yapmış olduğu paylaşıma bakalım. Haberim olursa evlenmem, evlensem haberim olur. Karantina sürecinde eski Türk filmlerinin yeniden yayınlanmasıyla Türk sinemasının gelmiş geçmiş en güzel kadın oyuncusu tartışması yeniden alevlendi. Tabii ki de Gülşen Bubikoğlu hayranları tartışmayı fazla uzatmadan, e, uzatmadan güzel oyuncuyu Twitter'da gündem konusu yaptı. Diğerleri Gülşen Bubikoğlu'nun getir götürünü yapar net denmiş. Gülşen Bubikoğlu bu zamanda olsaydı yirmi milyon takipçiyle en öndeydi. Ayrıca kainat güzeli seçilirdi denmiş. Gülşen Bubikoğlu durduk yere niye T T oldu ki, öldü sandım valla, yapmayın böyle şeyler denmiş.
Kuzum siz deli misiniz yoksa?
Bizce de starlar gelir, starlar gider. Gülşen Bubikoğlu tahtında aynen kalır. Sağlık Bakanlığı'nca koronavirüsle mücadele kapsamında vatandaşların bölgelerindeki risk durumunu öğrenebilmeleri için Hayat Eve Sığar mobil uygulaması oluşturuldu. Vatandaşlar bu uygulamaya bölgelerindeki risk oranlarını öğrenmelerinin yanı sıra ücretsiz maske de temin edebilecekler. Mobil cihazlarımıza mutlaka Hayat Eve Sığar uygulamasını indirelim.
on bir Mart'tan bu yana bu hafta ilk defa toplam iyileşen sayısı toplam pozitif vaka sayısını geçti. Hep birlikte üç Mayıs grafiğine bakalım. üç Mayıs'ta yapılan test sayısı yirmi dört bin, vaka sayısı bin altı yüz yetmiş, vefat sayısı altmış bir, iyileşen sayısı dört bin sekiz yüz doksan iki olarak kaydedilmiş. Bakan Koca Twitter'dan yaptığı açıklamayla da çok daha güzel günlerin yakında olduğunu, bu şekilde gidersek sürecin iyiye işaret ettiğini ifade etti.
Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak.
Şimdi hep birlikte başarılı olarak ilerlediğimiz sürecin sosyal medyadaki yorumlarına bakalım. Bugün hiç kimse ölmedi yazacak her yerde ve sen varsın diye bu habere çok yakınız. İyi ki varsın Fahrettin Koca. Bugün altmış bir denmiş. Bugün altmış bir Trabzon, yarın elli beş Samsun diye diye sıfır bir Adana'yı göreceğiz inşallah denmiş. Türkiye günlük koronavirüs tablosu bitti görselinin açıklamasına var bir hayalimiz yazılmış. Bakan Koca'nın açıklamaları hepimize umut verdi fakat kaçırmamamız gereken bir nokta var. Evde kaldık, tedbirimizi elden bırakmadık, sosyal mesafemizi koruduk. Bu başarı hepimizin. Fakat şimdi rehavete kapılıp virüs yok gibi davranırsak bir ay önceki halimizi mumla arayabiliriz. Aman dikkat. Şimdi hep birlikte kan donduran bir olaya değineceğiz. Ankara'da Berat Kaya adındaki şahıs yolda gördüğü eşek ve yavrusunu yolun yanında bulunan çoban köpeklerine parçalattı, öldürttü. Bunları telefonla kaydetti.
Allah belanızı versin be.
Sosyal medyada paylaştı. Sosyal medyada çok büyük tepki gördü. Sonrasında jandarma tarafından yakalandı, işlem gördü. Akabinde nöbetçi mahkemece serbest bırakıldı. Şimdi hep birlikte olayın sosyal medyadaki tarafına bakalım. Haymana Cumhuriyet Savcılığı anne sütünü içtiği esnada kangal köpeklerini sıpaya saldırtarak öldüren Berat Kaya hakkında yeniden gözaltı kararı verdi. Biliyor musunuz, ben bu çağdan nefret ettim, etimle kemiğimle nefret ettim. Berat Kaya tutuklansın ve mümkünse hep tutuklu kalsın. Bu resmen bir cinayettir. Tırnağını yaratmaya gücümüz yetmezken bu masum yavruya yapılan canilik nedir? Lütfen zalimin zulmü cezasız kalmasın. Hayvan deyip geçmeyin. Şu yavrunun hakkını savunup hesabını sormazsak o hesap sonunda bizden de sorulacaktır. Buna emin olun. Berat Kaya tutuklansın. Bunun adı vahşettir. Bunun adı caniliktir. Çocuk yaşının arkasına sığınıp hiç kimse böyle bir şey yapamaz. Cezasını da çekmeli. Ancak bu tip insanlara psikolojik destek de şart. Maalesef bu ve benzeri konularda yaşadığımız ilk olay değil. Sonda olmayacak. Daha önce benzer şeyler de yaşandı. Dolayısıyla yozlaşan beyinler için de eğitim şart.
Elon Musk geçtiğimiz hafta sosyal medya hesabından sevgilisinin erkek bir bebek dünyaya getirdiğini duyurdu. Akabinde bir takipçisi Musk'a bebeğin durumu ne diye sorduğunda anne ve bebek iyiler dedi. Sonrasında da bebeğin adının ne olduğunu sordu bir takipçisi ve Elon Musk şöyle bir cevap verdi. X e, ne anlama geldiğini bilmediğimiz bir simge. A on iki Musk diye yorumladığımız bir isim söyledi.
Hepsi var arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil.
Bebeğine verdiği ismin şifrelenmiş bir ifade olduğu yorumlandı. Kullanıcılardan bir tanesi de şöyle bir yorum yaptı. Bu simgenin İskandinav alfabesinde eş yani kül şeklinde telaffuz edildiğini, A on ikinin de istihbarat teşkilatı için inşa edilmiş bir keşif uçağı olan ve Archangel yani baş melek olarak anılan Lockheed A on ikiye gönderme yaptığını iddia etti. Dolayısıyla bebeğin adının X Eş Archangel olduğu öne sürüldü. Musk'ın bu açıklamayı beğenmesi kullanıcının iddiasının doğru olabileceği şeklinde yorumlandı. Şimdi hep birlikte Musk'ın yeni doğan çocuğunun yeni ismine gelen yorumlara bakalım. Derse başlamadan önce aramıza yeni katılan X A on iki, cennetten düşen uzay aracı arkadaşımıza bir hoş geldin diyelim şeklinde yorumlanmış. Üstad muhtemelen çocuğuna E eşittir M C kare ismini koyacaktı ama dehası buna izin vermedi. Saygıyla anıyorum denmiş. Elon Musk dünya üzerinde gerçekten bilindik ve çok başarılı insanlardan bir tanesi. Fakat çocuğunun ismini bir şifreyle eşleştirmesi neden ki gerçekten işi eve getirme konusunda çığır atlamış bir tedavisi olmalı.
Aa, kaç kere söyledim sana eve iş getirme diye.
Bu hafta normalleşme planının açıklanmasının ardından planın içinde cuma namazı ile ilgili bir maddenin bulunmaması dikkat çekti. Vatandaşlar ise A V M ve kuaförler açılırken ibadet için camiler hakkında herhangi bir normalleşme ya da açıklama yapılmamasına tepki gösterdi. Vatandaşlar sosyal medya üzerinden camilerin açılmasını istediklerini belirttiler. Bu talepler sonrasında henüz taslak halinde olan bir karara göre on iki Haziran'da cuma namazlarının tekrar kılınmaya başlanması bekleniyor.
Sizi de bu kadar mağdur etmez.
Tamam birader, tamam tamam. Evladım, mübarek cuma günü kimseyle tartışma.
Şimdi hep birlikte konuya ilişkin tweetlerimize bakalım. Cuma namazını neden kıldırmıyorsunuz? on dakika bile sürmez, merak etmeyin. Camiye girerken maske verilebilir, sosyal mesafeli ve dezenfektan kullanılarak kılınabilir. Tevhid ve Ramazan kültürlerini unutturmayacağız. Tedbirler alınsın, cuma kılınsın denmiş. Ramazan'ın tadını alamadık. Cuma günlerimiz sıradan oldu. Bayramda ne olacağı da şüpheli. Tedbirler alınarak camiler cuma namazına açılsın. Camiler A V M'lerden çok daha öncelikli ve önemlidir. Tedbirler alınsın, cuma kılınsın denmiş. Her mahallede bir cami var. Tedbirlerle Müslümanlar vazifesini icra edebilir denmiş.
Evet, Türkiye yeni normal sisteme başlamak üzere. Adı üstünde yeni normal. Yani eskiden normal olan şeyler artık normal olmayacak. İbadethaneler salgını arttıracaksa tabii ki açılmasın. Bunun aksini iddia eden kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Keza İslam da bunu savunmuyordur. Ancak berbere ve A V M'ye serbest girildikten sonra camiye denmemesi tabii ki de bazı tepkilerin haklı olduğunu gösterebilir. İşte vatandaşın tam da tepkilerinin üzerine hazırlanan taslak karar istekleri karşılayacak gibi görünüyor. Türkiye'de koronavirüs süreci Ramazan ayına denk gelince vatandaşların süreçte yaptıkları etkinlikler merak konusu oldu.
Ben günde bir saat golf oynuyorum. Çok mu?
Yapılan bir araştırmada Ramazan ayına özel birçok soru birçok vatandaşla buluştu. iki bin dört yüz kişinin katılım sağladığı ankette bu yıl oruç tutup tutmayacakları soruldu. Ankete katılanların yüzde altmış yedi buçuğu Ramazan'da koronavirüsün azalacağını düşünüyor. yüzde seksen dört buçuğu Ramazan'da oruç tutacağını söyledi. yüzde altmış iki buçuk Ramazan'ın tamamında oruç tutuyorum dedi. yüzde seksen yedi virgül sekizlik dilim İslam'ın şartı olduğu için oruç tutuyor. yüzde otuz dörtlük dilim sağlık nedenleri yüzünden oruç tutamıyor. yüzde seksen altı virgül üçlük dilim iftara misafir davet etmeyeceğini belirtti. yüzde elli altı virgül dörtlük dilim sosyal mesafeye uyulacağını düşünmüyor. yüzde elli iki virgül dokuzluk dilim camiye gidemeyeceğine üzüldüğünü belirtti. yüzde otuz üç virgül altılık dilim ise en beğenilen program sunucusunun Nihat Hatipoğlu olduğunu düşündüklerini belirttiler.
Senin ne haddine konuşacaksın ya? Maalesef bilen bilmeyen herkes konuşuyor.
Anketlerde de görüldüğü üzere Ramazan'da da tedbiri elden bırakmayan bir toplumuz. Ancak yine de bazı değerlerimizden uzak oluşumuz bizleri derinden üzüyor. Dilerim bundan sonraki Ramazanlar geniş katılımlı iftar sofralarıyla taçlanır. Akyazı Devlet Hastanesi'nde Covid on dokuz teşhisi konan Emine teyze on dört günlük tedavisini tamamladı ve taburcu oldu. Emine teyze ile birlikte kendisiyle ilgilenen dahiliye doktoru Asiye Güngörmüş de yine Emine teyze ile birlikte enfekte oldu. Akyazı Devlet Hastanesi başhekimi konuyla ilgili açıklama yaptı. on dört gün önce Emine teyzemizi Covid on dokuz tanısıyla hastaneye yatırdık ve tedavi sürecine başladık. Çok şükür kendisini bugün taburcu ediyoruz. Aynı zamanda Emine teyzemize bakan dahiliye uzmanımız Doktor Asiye Güngörmüş de Covid oldu. Doktor arkadaşımız da sağlığına kavuştu. Hastamız da doktorunu şifa ile uğurlamaktan dolayı çok mutluyuz dedi.
Emine Coşkun teyzemiz, kendisi doksan altı yaşında olup on dört gün önce Covid on dokuz tanısıyla yatırdık. Gerekli tedavilerini yaptık. Çok şükür şifayla uğurluyoruz. Aynı zamanda Emine teyzemizi yatıran arkadaşımız Asiye Güngörmüş, dahili uzmanımız, o da Covid oldu. Onu da aynı anda hastasıyla doktorunu birlikte şifayla uğurluyoruz.
doksan altı yaşında koronavirüse yakalanan ve sonrasında atlatan, sağlığına kavuşan Emine teyze hepimize umut oldu. Dilerim ki enfekte olan tüm hastalar kısa sürede iyileşir. Emine teyzemize buradan hayırlı ömürler diliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan normalleşme süreci ile ilgili hazırladıkları planı üç aya yaydıklarını belirtti. Normalleşme sürecinde uygulanacak rehber dokümanların ilgili kurumlara iletildiğini belirtti.
Aziz milletim, sınırlandırmaların kademeli şekilde esnetilmesiyle ilgili düzenlemeleri genel olarak Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarına yayarak yapıyoruz. İlk olarak Mayıs ayı normalleşme planını sizlerle paylaşmak istiyorum. Sağlık Bakanlığımız ülkemizdeki tüm sektörlerde normalleşme sürecinde uygulanacak salgın tedbirlerine ilişkin rehber dokümanlar hazırlayarak ilgili kurumlara göndermeye başladı.
Cümlelerinin devamında Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk müjdesinin altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı için olduğunu belirtti.
İlk müjdemiz altmış beş yaş üzeri ile yirmi yaş altı vatandaşlarımızadır. altmış beş yaş üstü gruba ilk etapta sokağa çıkma sınırlandırması günlerinin birinde ve dört saat süreyle yürütme mesafesiyle yürüme mesafesiyle tahditli olarak dışarı çıkabilme imkanı getiriyoruz. İlk uygulamayı da bu hafta sonu on Mayıs Pazar günü saat on bir ile on beş saatleri arasında gerçekleştiriyoruz. yirmi yaş altı için de bu esnemeyi iki grup halinde uygulayacağız. sıfır on dört yaş grubu hafta içinde on üç Mayıs Çarşamba günü yine on bir ile on beş saatleri arasında yürüme mesafesiyle tahditli olarak dışarı çıkartılabilecek.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir diğer planı ise seyahat sınırlaması ile ilgili oldu.
Halen otuz bir ilde uygulanan şehirler arası giriş çıkış sınırlandı-, sınırlandırmasını ilk etapta bu geceden itibaren yedi ilimiz için bitiriyoruz.
Bu illerimiz Antalya, Aydın, Erzurum, Hatay, Malatya, Mersin ve Muğla'dır. Her hafta illerimizle ilgili değerlendirme yapacak, gelişmelere göre karar vereceğiz. Diğer yirmi dört ilimizdeki giriş çıkış sınırlaması on beş gün süreyle uzatılmıştır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, berber, kuaför, güzellik merkezleri ve A V M'lerin on bir Mayıs'ta açılacağını duyurdu. Bu açıklama dokuz ana tedbiri de beraberinde getirdi. bir. Havlu ve peçeteler tek kullanımlık olacak. iki. Herkesin kullandığı ürün ayrı olacak. üç. Tüm iş yerleri randevu ile çalışacak. dört. Tüm iş yerlerinde ateş ölçer bulunacak. beş. Kapıdan her giren müşterinin ateşi ölçülecek. altı. İşletmelerde dezenfektan bulunması zorunlu olacak. yedi. Müşterilere maske, galoş ve eldiven verilecek. sekiz. Çalışanların iki ayrı beyaz iş önlüğü olacak. dokuz. Sosyal mesafe korunarak koltuklar arası bir buçuk metre olacak. Erdoğan açıklamalarının devamında maske satışlarına vatandaşların daha kolay ulaşabilmesi için izin verildiğini de belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan askerlik terhis işlemleriyle ilgili de şu açıklamalara yer verdi.
Askerlik terhis işlemleri otuz bir Mayıs'ta başlayacak. Milli Savunma Bakanlığı'nın atama, görevlendirme ve personel temin faaliyetleri bir Haziran'da, celp işlemleri beş Haziran'da, bedelli askerlik işlemleri ise yirmi Haziran'da yeniden başlayacak.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan son olarak da eğitimle ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Yükseköğretim Kurumları sınavı yirmi yedi yirmi sekiz Haziran'da, liselere geçiş sınavı yirmi Haziran'da, askeri öğrenci sınavı on dört Haziran'da yapılacaktır. Üniversiteler on beş Haziran'da akademik takvime dönebilecekler. Adliyeler ara verilen duruşma, keşif, yargı süresi, uzlaştırmacı görevlendirmesi, icra iflas takiplerinin durdurulması uygulamaları on beş Haziran'da sona erecek.
Açıklamalarla yakından ilgilenen ya da ilgilenmeyen tüm vatandaşlar sosyal medyada bu açıklamayı yorumladı. Y K S'ye giriyorumdur diye bir açıklama yapılmış salla kazan kutusunun üzerine. Y K S tayfa yok oldu birden, tadı tuzu kalmadı buraların denmiş. Yakarsa dünyayı Y K S mağdurları yakar denmiş. Umarım Y K S soruları Survivor'dan gelir. Tüm bu tedbirlerin rehavete dönüşmesine izin vermeyelim. Gelin imkanımız varsa biz yine evde kalalım ya da sosyal hayatımızı tedbirli yaşayalım.
Amerika'da bulunan North Carolina Üniversitesi profesörlerinden Övül Sezer, dünyanın en başarılı kırk genç profesör arasında yer aldı. Aslen Sakaryalı olan Profesör Sezer, almış olduğu ödülü memleketinin güzel insanlarına ithaf ettiğini duyurdu. Ayrıca sosyal medya hesabı üzerinden paylaşımda bulunan Sezer, Adapazarı'na çok sevgiler, çok selamlar. Her zaman Sakarya'mızı ve ülkemizi en güzel şekilde temsil edebilmek dileğiyle dedi. Dünyanın en başarılı kırk genç profesöründen birinin ülkemizden, hatta şehrimizden çıkması göz kabarttı. Adapazarlı profesörümüz Övül Sezer'i tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz. Geçtiğimiz hafta bu zorlu süreçte yardımda bulunan birçok yardımsever gibi Amerikan'da sosyal medya hesabı üzerinden bir kilogram un bağışında bulunacağını duyurmuştu. Sahiplerine ulaşan un çuvallarının içinden on beş bin rupi yani bin üç yüz yetmiş beş T L çıkmıştı. Bunun üzerine ünlü aktör övgü yağmuruna tutulmuştu. Fakat bundan tam bir hafta sonra Amerikan sosyal medya hesabı üzerinden şöyle bir açıklamada bulundu.
Yapmadım ben. Ben yapmadım. Aliço yapmadı.
Çocuklar, buğday torbalarına para koyan kişi değilim. Ya tamamen sahte bir hikaye ya da Robin Hood kendini ortaya çıkarmak istemiyor. Tüm dünya geçen hafta Amir Khan'la gurur duymuştu. Yardıma muhtaç kimselerle ilgili müthiş bir projeydi bu. İnsanlığa dair umutlarımız tekrardan yeşermişti. Fakat e, bu mutluluğumuz bir hafta sürdü. Kahramanımız çıktı ve böyle bir şeyin olmadığını söyledi. Tabii ki bunu yapmaması onun kötü bir insan olduğu anlamına gelmez. Hatta bu açıklamayı yapması, açık sözlülükle bunu belirtmesi de takdire şayan bir hareket. Fakat bu açıklamayı yapmak için neden bir hafta beklemiş olduğu merak konusu.
Konuşsana oğlum.
Önce övgüleri alıp tüm dünyanın takdirini mi toplamak istedi? Eğer durum böyleyse bu Amerika'nın masum olmadığını gösterir. Umarız öyle değildir. Tam bu haberimizden yola çıkarak bir başka konuya da değinmek istiyorum. Sosyal medya üzerinden yanlış konuların çok hızlı bir şekilde yayıldığını, konu her ne olursa olsun insanların çok çabuk bir şekilde provoke edildiğini görüyoruz. Belki Amir Khan ile ilgili olan haber hayati önem taşımıyordu ancak bazen öyle konularda bilgi kirliliği oluşuyor ki haberin yanlışı doğrusundan daha çok kişiye ulaşıyor. İşte bu durumda sosyal medya kullanıcılarının üzerine çok büyük bir görev düşüyor. Her gördüğünüz bilgiye değil, kanıtlanmış ve araştırılmış olanlara inanın. Bu haberimize sosyal mesajımıza verdiğimize göre bir diğer haberimize geçebiliriz.
Pandemi sürecinde evde kalmamız gerektiği için birçok şeyden mahrum kaldık. Biz de bir anket yaptık. Sakaryalılara en çok neyi özlediklerini sorduk. Neyi özledik sevgili Sakaryalılar? Şahsen ben en çok okulumu özledim. Bir de ailemi. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Şakayı bir tarafa bırakırsak ankette dört seçenek var. bir. Sakaryaspor, iki. Islama köfte, üç. Çark Caddesi'nde tur, dört. Mavi Durak kafeleri. Sonuçlarda sizin de gördüğünüz üzere Sakaryaspor açık ara önde. Tatangalar boşuna Sakaryaspor'u ekmeği tuza banıp yer gibi sevmiyor. Elde ettiğimiz sonuçlardan yola çıkarak da Sakaryaspor özlemi duyan vatandaşlarımızın sesi olduk.
Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Emel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar.
Anketimiz tabii ki sizler için devam ediyor. Siz de en çok neyi özlediğinizi yorumlarda bizle paylaşın. Daha önce Süt elli dört ile vatandaşı taze ve hijyenik süt ile buluşturan Büyükşehir bu hafta da Et elli dört ve Bal elli dördü hizmete sunuyor. Belpaş marifetiyle vatandaşlara ulaştırılacak Süt elli dört, Et elli dört ve Bal elli dört satış noktalarından vatandaşlarla buluşacak. Bu çalışmalar ile yerel üreticiyi destekleyen Büyükşehir Belediyesi yerel üreticiden et, süt ve bal ile tüketiciyi buluşturacak. Büyükşehir'in başlattığı bu gıda çalışması vatandaşın hem cebine hem de sağlığına katkı sunuyor.
Güzel abisin vallahi. Seviyorum seni Ekrem abi.
Eyvallah aslanım, eyvallah.
Ekrem Yüce'nin titizlikle üstünde durduğunu bildiğimiz bu projede satış noktalarının her köşede bulunmasını umuyoruz. Bir Dünya haberimle yine karşınızdaydım. Benim için çok keyifli saatlerdi. Tam hızımı almıştım ki bu programda burada bitti.
Bitti benimki.
Bir sonraki programımız için yine cumartesi günü burada buluşmak üzere. Fakat bizlere önümüzdeki hafta işleyeceğimiz konularla ilgili Twitter'dan destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.